Merhaba arkadaşlar, Emine'nin Dünyası'na hoş geldiniz.
Hoş bulduk dediğinizi duyar gibiyiz. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Canım takipçilerim, bizleri sorarsanız bizler de çok iyiyiz.
Değil.
Şöyle oğluşumla beraber bir video başlatmak istedik. Biliyoruz telefonumuzun sesi çok az geliyor. Yine bunu söyleyeceksiniz. Telefonum birkaç güne kadar tamire gidecek. Tamire gitmeden ki son videolarım. Tamire gittikten sonra da eşimin videosu, yani eşimin telefonundan ya da Yusuf'un telefonundan video çekelim diye düşünüyoruz. Bakalım inşallah olur. Ee, bugün
Yusuf, Yusuf Efe'nin kalanı da var. Yusuf Efe yazarsanız da çıkar.
Allah Allah, sen ne zaman kanal açtın ya? Ha?
Orada iki tane videom var. Annem annem çekince daha da gelişecek kalanım gelene kadar.
Allah Allah, öyle mi olacak? <laughs> Duyuyorsunuz canlarım, anne de ne görürse onu yapmaya çalışıyor çocuklar. Anne de baba da ne görürse çocuklar bizim izimizden yürüyor, izimizden geliyor. Ee, bugün şöyle sizlere hediyelerimi göstereceğim. Dur aşkım, ben şimdi gösteririm. Bugün size hediyelerimi göstereceğim. Fatoş'um bana bir sürü hediyeler almış. Ona buradan da çok çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Ee, bize gelirken bana hediyeler almış. Çok sağ olsun, Allah razı olsun. Çok seviyorum onu. Sizlerle de paylaşmak istedim. Videomuzda. Dur annem. Ne oldu? <laughs> Ne oldu?
Gözümü aldı.
Neden? Çok mu güzel?
Hı hı.
<gasps> Allah'ım.
Uyuyasım geldi.
Uyuyasın mı geldi? Aa, yumuşacık ya.
Üstümde.
Oğlumun uyuyası gelmiş ablaları. Şöyle başlayayım, bir taraftan sohbet edelim, bir taraftan da sizlere göstereyim. Şöyle etiketini daha kopartmadım. Şöyle askıya astım. Umarım sizlere görünüyordur. Şöyle çok güzel bir tunik almış.
Anne, ben göremiyorum.
Benim tarzımı bilir. Bedenime kadar bilmiş almış vallahi. Çok sağ olsun. Allah razı olsun.
Ben göremiyorum.
Şöyle siyah benim rengim. En sevdiğim renk. Daha önceler arkadaşlar siyahtan başka hiçbir şey giymezdim. Siyah dışında hiçbir şekilde başörtü örtmezdim. Her şeyim siyahtı. Ee, sonra işe başladıktan sonra yavaş yavaş renkliye alıştım. Normalde hiç e, dolabımda normalde hiç renkli bir şey olmazdı arkadaşlar. Vallahi sonra sonra alıştım ben renkliye. Arkadaşlarım da görerek, belki bana da yakışır diye giyerek alıştım renkliye. Oğluma da hiç siyah giydirmedim. Vallahi bilmiyorum, kendim çok seviyorum ama Yusuf'a da giydirmek istemiyorum. Şöyle benim tarzım güzel bir tane tunik almış bana. Şöyle triko bir tunik almış. Şöyle bir şapkası falan var. Çok güzel. Çok da beğendim. Tam da üzerime göre oldu. Denedim. Sizlerle paylaşmadan önce. Ne oldu aşkım? Ama onun önüne geçerse bunu göremezler.
Ben de, ben de telefonu göremiyorum ondan.
Ama telefon oradan ikimizi de görüyor. Sen şuraya oturursan ikimiz de görür.
Ama telefon <laughs> sen böyle böyle
Ha? Öyle koydum çünkü sesimiz iyi güzel gitsin diye onu oraya koydum. Sesimiz gitmiyor ya.
yok öyle değil. Şöyle yaparken oyun.
Ha, onu öyle ben gösterdim. Senin boyun oturunca böyle görünüyor. Bu görünmedi. O yüzden öyle yaptık. <laughs> Vallahi Yusuf'la konuşacağız diye videoyu da çekemedik. Ee, böyle tuniğimiz var canlarım. Siyah. Üstüne de şöyle siyah çok güzel bir şal almış. Benim hiç bu kumaştan şalım yoktu. Ben hep şifon şal kullanıyorum. Bunu da kumaşını çok beğendim. Şöyle onun üzerine uygun siyah da bir şal almış. Şalı bir yerlere giderken genellikle şal yapıyorum. Sadece evde tülbent örtüyorum. Zevkimi bilmiş. Ne yapıyorsun annem?
Şunu çıkartayım.
Ama yaptığımız yeri geri bozdun. Düzenlediğimiz dolabı geri bozdun. Ne olacak şimdi bu iş?
Bu da benim oyunum, çok seviyorum.
Evet, bu da Yusufcuğumun dini bir oyunu. Bunu ben, bunu da sizlere söyleyeyim. Şöyle canlarım belki almak istersiniz. Biz çok severek oynuyoruz. Hem biz de oynuyor hem de Yusuf kendi oynuyor. Biz başka bir şey çekiyorduk. Nereye döndük? <laughs>
<laughs> Oyun videosunu.
Oyun videosu oldu. Bu oyunu e, internetten sipariş vermiştim. Bu oyun tamamen ücretsiz geliyordu. Bundan iki ay öncesi filan. yirmi T L sadece kargo ücreti ödedim canlarım. Bu oyunu da öyle hediye gönderdiler. Öyle gönderiyorlarmış. Bir deneyim, belki sizlere de gelir.
İçinde piyonlar var.
Şöyle kıblegah dini bilgiler oyun seti yazdınız mı Facebook üzerinden almıştım. Orada çıkar. Bu ücretsiz geliyor tamamen herkese. Tamam aşkım, bunu da gösterdiğimize göre bence videomuza devam edelim bebeğim. Onun...
Böyle bir şey de var. O da koyanlar.
Evet, bir de şöyle bir şey almıştık. Bunun ücretini hatırlamıyorum. Bunu da aynı yerden aldık ama bu hediye değildi. Tamam annem. Ama onun içine hep oraya döktün.
Burada, burada gösteriyor.
Döktün onu oraya, <laughs> seni gidi yaramaz.
Bu da koyanlar.
Şöyle bir şalımızı gösterdik. Vallahi Yusuf'tan video çekemiyorum. Bazılarınız yazıyor video çekerken e, Yusuf'a müdahale etme diye ama neden müdahale ediyorum onu da buradan açıklayayım. Yusuf telefonumu durutmuyor. E, sürekli kapatmaya çalışıyor. İşte video sabitleyiciye vuruyor. E, kameramı, telefonumu düşürüyor. O yüzden müdahale etmek zorundayım.
Burada Çin'in çiçeği var. Burada da ayva var, ışık var.
Tamam. Tamam, şimdi benim videoma dönelim, tamam mı?
Tamam.
Şöyle bir tane de şalımın içine boneme kadar düşürmüş. Şöyle bir tane de bone almış bana. Şöyle bir tane de parfüm almış bana. Kokusunu da çok beğendim. Bayıldım. Çok harika bir kokusu var. Numarası da yüz kırk sekiz. Çok da güzel kokuyor. Allah razı olsun. Onu çok seviyorum. Buradan çok çok öpüyorum onu. O bizim e, gelinimiz değil, kardeşimiz oldu. Her zaman söylüyorum, biz iki kardeştik, iki bacıydık, üç bacı olduk.
O da e, aynı bizim gibi çok cana yakın, böyle donuk bir insan falan değil. Hani bazıları donuk olur, alışamazsın, sevemezsin ya, öyle bir insan asla değil. Aynı bizim gibi çok cana yakın, çok konuşkan, çok iyi birisi. Onu çok seviyorum. Buradan çok çok da öpüyorum onu. Hediyeler için de tekrardan teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. O bizim bir tanemiz. Çok seviyoruz onu hepimiz. Çok güzel günler geçirdik. Yani çok güzel oldu bizdeki günler. Ee, vaktin nasıl geçtiğini bile anlayamadık. Onlar gidince canım çok sıkıldı. Alışmışsın valla. Hemen ben de bu hafta tekrardan peşlerinden köye gideceğim. Dayanamadım. Birkaç tane de oradan video çekeriz, atarız. Ee, o zaman canlarım videomuzun devamında görüşelim. Hediyelerimiz bu kadardı. Tekrardan teşekkür ediyorum Fatoş'umuza. Çok çok öpüyorum onu. Canlarım biz akşam yemeğimizi yedik. Çay faslına geçtik. Ee, biliyorsunuz dün yemeğimi dünden yapmıştım. Videomda paylaşmıştım. Hazırdı, hemencecik koyuverdim ocağa, pişti vallahi. Çok güzel oluyor hazır yemek. Bazen böyle olması gerekiyor aslında. Yemeğimizi yedik, bulaşığımı yıkadım. Akşam çayını da yaptım. Bazen hiç yok çayımızı, bazen de hiç içmiyor. Bugün de içelim dedik. Bir de çekirdek kavuruyorum fırında. Ondan sonra bir de dünden kalan kurabiyelerim var. Onları ısıtıyorum. Yani ısıtıyorum derken biraz dolaba koydum önce, buzdolabına, alt kısmına. O da orada sertleşmiş, taş gibi olmuş. Çok soğuk şeyini soğuk açmıştım biraz. Ondan sonra dedim ki buradan çıkarayım yumuşasın dedim. Çıkarınca da bayatlar gibi çok yumuşak olmuş. Hiç dolaba koymaması gerekiyor aslında kurabiye tarzı şeyleri. Çıkarınca da çok yumuşak olmuş. Fırına attım. Ondan sonra da fırında şimdi ne örüyor bilmiyorum. İnşallah güzel olacak. Biraz kalmıştı. Biraz annemlerle yemiştik. Kalanı kalmıştı. Çekirdeğim de yanmasın, bir çevireyim. Şöyle. Telefonda valla tripoduma koymadım. Kenara sabitledim. Umarım iyi görünüyordur. Şimdi sizlere kameramı ters çevirip gösteririm. Çekirdeğim zaten kavrulmak üzere. Çekirdeğim kavruldu. Demlendi. Bardaklarım buraya hazırlandı. Şu çöp poşette çekirdekten çıkan çöp poşeti. Çöpümün içine şey doldurdum, su doldurdum, domestoslu su. İçine güzel bir domestoslayayım diye mikrobu kırılsın. Onun içine domestoslu su doldurdum. Yani suyu doldurdum, üstüne domestos döktüm. O biraz öyle beklesin yarım saat kadar, mikrobu kırılsın diye. Şöyle fırında da çekirdekle kurabiyeler var. Kurabiyeleri öyle koyuverdim. Yumuşacık olmuş. Bu kurabiyenin şeyi var arkadaşlar, farklı. Normal kurabiye gibi kıtır kıtır olmuyor. Bunun içine koyduğumuz malzemeden dolayı poğaça gibi yumuşacık oluyor. Tart hamuru gibi aynı. Yani ne yaparsan yap şey olmuyor. Artık çıkaralım bence. Tabaklarımıza koyalım. Bismillah, elimde yandı vallahi. Yani ne yaparsanız yapın. Bu yumuşak bir kurabiye oluyor. Çekirdeğim de kavrula dursun o zaman. Şunları tabağıma bir koyayım.
Şöyle fincan altlarım vardı. Bugün fincan altlarını kullanacağım. Büyük tabağa gerek duymadım. Bu kurabiyelerin şekillerini çok seviyorum arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Şöyle. Şöyle. Çaylarımızı şu büyük bardaklarımıza dolduruyorum. Çaydanlığı eve götürmüyorum çünkü Yusuf döküyor. Allah göstermeye yanar ne der diye bunları, bunlara dolduruyorum, eve götürüyorum. Hani çaydanlığımızı eve götürmüyorum. Zaten şöyle tek demlikten demleyiverdim. Baharatlıkları da buraya saçtım. Telefonu oraya sabitleyeyim diye. Sabitleyecek yer bulamadım valla. Güzel görünsün diye. Yağlığımı da alayım şuradan. Bismillah. Şöyle bir tane de poğaça kalmış. Onu da Yusuf yiyordu. Yarımlamış koymuş gitmiş. Çekirdeğime bakayım canlarım, bir karıştırayım. Herkeslere günaydın canlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de gördüğünüz gibi şöyle kalktık, yataklarımızı toparladık. Bugün köye gideceğiz. Şöyle size dışarıdan bir çekeyim. Çok güzel bir hava var bugün. Kaç gündür çok soğuktu arkadaşlar. Buz gibiydi. Vallahi bugün hava düzelmiş, çok mutluyum. Çünkü yollarda üşürüz diye düşünüyordum Yusuf'la. Şimdi bugün bizim buranın cuma pazarı var arkadaşlar. Bugün günlerden cuma, cuma pazarımız var. Ee, şimdi Yusufcuğumla hazırlanıyor. Pazara gideceğiz. Erken kalktık biraz. Erken gidelim diye. Çünkü otobüste bekleme süresi falan da var ya, ancak gidiyor. İşte Yusuf'un üstünü başını giydireceğim. Pazara gideceğiz. Ekmek alacağız. Ondan sonra da geri evimize geleceğiz. Giy aşkım bunu hadi. Giy giy giy. Tek elimden tutarken giydiremedim bebeğim de. Pazara gidip geleceğiz. İşte şöyle çantalarımızı, cüzdanlarımızı hazırladık. Yataklarımızı topladık. Evimizi zaten dünden tertemiz temizledik. Akşamleyin yerleri filan sildim. Şöyle etrafı toparladım. Yerleri sildim. Saat işte altı yedi gibi. Dün gündüz temizledim. Bir de akşamüstü temizledim. Hani sabaha kalmasın, erken kalkalım diye. Şimdi evim tertemiz. Yusufcuğum hemen yatağın örtüsünü bozdu. Yusuf da bugün uyumadı. Erkenden kalktı. Niye uyumadın aşkım?
Hı, korkutuyorlar.
Rüyasında korkutmuşlar bugün benim küçük bebişimi.
Anne, açsana bazanı.
Heh. Bazanın altını neden açacağız?
Sayı valizimi alacağım.
Tamam, eve gelince alalım gel. Yusuf vallahi koca valizinden gidecek gibi sanki. Aşkım koca valizi ne yapacağız? Nasıl taşıyalım?
Ya
Otobüsle gideceğiz. Nasıl taşıyacağız?
şunu getireyim dediler.
Ha onu da götürürüz aşkım. Oyunu da götürürüz, tamam mı?
Ama şimdi giden koyalım bu valizin içine.
Ne aşkım? Hayır, oraları dağıtma ama bak geri dağıttın ki ya benim topladığım yerleri.
Açsana.
Hayır anneciğim, gel bakalım. Biz pazara doğru gidelim o zaman canlarım. Videomun sonuna doğru ekleyeceğim bu videoyu. O zaman kapanışımı yapayım. Daha fazla uzun olmasın. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman
Bildiğim neydi? Zeytoş'un Da açmayı unutmayın.
Evet, bildirimleri ve zil tuşunu açmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.